Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yine lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bugün menümüzde mangal tadında tavada yoğurt soslu tavuk var. Malzeme listesine geçelim. 1 kilo tavuk sarma. Etimizin sosu için 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı zeytinyağı yani sıvı yağ, 2 diş sarımsağımız, baharatlarımızdan da 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı da karabiberimiz var. Yemeğimizin malzeme listesi bu şekilde. Tavuğumuzun yapım aşamasına geçelim. İlk olarak yemeğimizin sosundan başlayacağız. Sosunu hazırlayacağız öncelikle. Bunun için karıştırma kabımızın içerisine sıvı yağımızı, yoğurdumuzu, domates salçamızı, baharatlarımızı, 2 diş sarımsağımızı da güzelce rendeleyelim. Evet, sarımsaklarımızı da rendeledik. Sosumuzu güzelce karıştıralım.
Yapmış olduğumuz bu sosu bütün et türlerinde, tavukta, hindide, danada kullanabiliriz arkadaşlar. Çok lezzetli bir sos. Yapmış olduğumuz sosu tavuklarımızı yedirelim. Ben bugün tavuk sarma tercih ettim. Siz istiyorsanız tavuk göğsü, tavuk pirzola, dediğim gibi diğer et çeşitlerimizde de bu sosu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yemeğinize lezzet katacak bir sos. Tavuk sarmalarımızı güzelce sosladık arkadaşlar. Yaklaşık bir iki saat kadar dinlendirirsek çok güzel, daha lezzetli sosunu çekmiş olacak tavuklarımız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tavuklarımız güzelce dolabımızda dinlendi. Artık üzerini açalım. Izgara tavamızın içerisine tavuklarımızı artık atabiliriz. Tavuklarımızı arkalı önlü kızartacağız. Tavuklarımız pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkalı önlü güzelce pişireceğiz.
Etlerimizin yanına biber de közlemek istiyorum ben. Ocağımızın üzerine biberlerimizi alalım. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de güzelce közlendi. Arkalı önlü ocağımızda pişirdik. Artık onları da alabiliriz. Etlerimiz pişti arkadaşlar. Servis tabağımıza alabiliriz artık. Tavuklarımızı servis tabağımıza aldık. Sıra sunum aşamasına geldi. Şu şekilde. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Tarifimi deneyenlere de şimdiden kolay gelsin. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir tarifte buluşmak umuduyla kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.